Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere anneme sürpriz doğum günü için pasta yapacağım. Pratik bir şekilde. Onun için sizle de bu pastayı paylaşmak istedim. Şimdi hemen yapımına geçmek istiyorum. Şimdi muhallebisi için şöyle iki bardak süt ekledim tencereye. Şöyle pastacı kreması aldım Doktor Oetker'in denemek için. Hem de pratik olsun istedim. Çünkü geç saatlerde <laughs> unutmuştum doğum günü, yapıp hemen yarın götüreceğim diye. Şöyle paketi de boşalttım arkadaşlar. Hemen karıştırdım. Şöyle bir kıvam oldu. Hem denemiş olalım dedim. Şimdi hazır kekimi aldım. Arkadaşlar bir de bunu BİM'den aldım ben. <laughs> yedi doksana daha uyguna geldiği için bunu tercih ettim. Fırın açmak istemedim. Şimdi onu da bir güzel ıslattım sütle arkadaşlar. Sonra üzerine gördüğünüz gibi muhallebisini döktüm. Muz ekledim. Tekrar üst katmanını ekledim. Yine onu da sütle ıslattım arkadaşlar. Ben sütüne şeker katmadım ama siz isterseniz katabilirsiniz. Yine sonra iki paket krem şantiyi ekledim. Ayrı bir şekilde. Sonra içerisine iki su bardağı süt ekledim. Gördüğünüz gibi krem şantim hazır oldu. Ve şu an hızlı bir şekilde yapıyorum. Süsledim. Eğer siz kenarlarına fındık koymak istemezseniz şöyle bir şekilde yapıp da tekrar desen oluşturabilirsiniz. Böyle de güzel oluyor. Ama ben fındık ekleyeceğim için tekrar düz bir şekilde getirdim. Fındığınız yoksa ceviz yapabilirsiniz. Fıstık yörenize göre de değişebilir arkadaşlar. Şöyle yerleştiriyorum fındıkları. Gördüğünüz gibi fındıkları yerleştirdim. Şimdi üzerine bir sıkma poşet de kullanabilirsiniz. Benim böyle özel bir şırıngam var arkadaşlar bunun için. Bu şekilde süslemeye başladım.
Şimdi üzerine bu içi fındıklı topimi diye geçiyor. Şöyle Bim'den aldım yine. Yerleştirdim arkadaşlar. Şimdi kalan krem şantime şöyle bir kaşık dolusu sarelle vardı. Onu ekledim. Bir kaşık da yine sonradan arkadaşlar şöyle kakao ekledim. Bu krem şantinize göre değişir. Yani kakao rengini alınca arkadaşlar bırakabilirsiniz. Sadece sarelle de sürebilirsiniz. Yoksa kakao da ekleyebilirsiniz. Şimdi şırıngamı aldım. Gördüğünüz gibi yazmaya başladım arkadaşlar. Şimdi bunun üzerine şöyle pasta süsü aldım. Birkaç tane etrafına koyacağım arkadaşlar. Şimdi hemen kesme işlemine geçmek istiyorum. Anneme tabii ki bu arada sürprizi yaptım. Çok mutlu oldu. Hatta hazır zannetti ilk gördüğü zaman. Dedi masraf etmeseydin kızım dedi. <laughs> Dedim zaten kendim yaptım dedim. İnanın görür görmez böyle söyledi. İşte klasik anne baba masraf yapmasaydın. Şimdi şöyle hemen göstermek istiyorum. Oldukça pratik bir yaş pasta yaptık <laughs> arkadaşlar. Dokusu da bu şekilde oldu. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Beğeni, yorum ve abone olursanız çok mutlu olurum. Yine başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın arkadaşlar.